Şöyle kısaca beğendiğiniz hisseleri biraz toparlasak en azından.
Olur.
Onlardan bence biraz bahsedelim.
Şöyle, bak, notlarım nerede? Yani şey yapalım önce. Yani şunun altını tekrar çizelim. Hem BIST 100'de hem BIST 30'da. Yani ortalamalar üstünde kalırsak, 5 günlük, 10 günlük, 20 günlük ortalama üstünde kalırsak diyelim. Yani bunlar bizim desteğimiz endekste. Çünkü endekste bu ortalamalar altında kapanış olursa yani endeksin genelini de bozacaktır, senetleri de bozacaktır. O yüzden hani bu ortalamalar üstünde kalırsak bu senetlere bakmakta fayda var. Yani son dönem Citi'nin de biliyorsun işte dün müydü raporu geldi. Burada hedefi yükseltti. Şişeyi takip etmeye devam etmekte fayda var. Yani ekranda olmasında fayda var. Yani son dönem iş yatırım, vakıf garanti görüyorsun. Para girişi de var zaten şurada net bir şekilde gözüküyor. Şişe şey yani takip etmekte fayda var. Emlak konutta yani dün bir hareket vardı. Bugün zayıftı. Yüzde kaç kapatmış? %2 aşağıda kapatmış. Burada da bir birikim var, para girişi var ama hareket hala başlamadı. Emlak konut ekranlarda olması lazım. Kardemir A ile Kardemir B'den uzun süredir bahsediyorum zaten. Kardemir A geldi mi? Geldi, evet. Bugün %3.76 yapmış. Burada da bir para girişi var. Kardemir A ve B takip edilebilir. Şekerbank'ta burada da az da olsa para girişi devam ediyor. Şekerbank takip edilebilir. TSKB'de para girişi devam ediyor. Zaten son 4-5 günde iş yatırımın burada kendi desteği var. Yapı Kredi para girişi var halihazırda. Yabancı da var. Zaten bu senetler çoğu para girişi de yabancı tarafından geliyor. Yapı Kredi'de son dönem şu net görüyorsun. Emeklilik fonları ve yatırım fonları onlardan geliyor para girişi. Alkim hani bu az önce saydığımız kağıtlara göre daha böyle hani küçük bir çapta ama Alkim'de yatırım fonları, Citibank emeklilik fonları şurada 30 günde net bir şekilde gözüküyor. Para girişi var ama daha hareket başlamadı. Alkim takip edilebilir. Aselsan'da para girişi var. Bilanço geldikten sonra biraz bozuldu hareket ama bugün tekrar sabahtan itibaren tekrar toparladı. Aselsan zaten hani bunu hep yayınlarda şey yapıyorum. Yani söylüyorum, TL bazlı değil dolar bazlı bakılması lazım. Şöyle temizlersek Haftalığa mı geçti? Yani Aselsan'da şu trend önemli bir trend. Yani 2001'den gelen önemli bir trend. Bu trendin altına gelmiştik 2021'de. Tekrar üstüne çıktık ve tutunmaya çalışıyoruz. Eğer bu trendin üstüne kalırsa kademeli bir şekilde önümüzdeki 5-10 yılda yani 1 dolar 52 sentlerden, 1 dolar 53 sentlerden işte ilk etapta dolar bazlı zirvesi 3 dolarlar, sonrasında işte 4 dolar, 5 dolar, 10 dolarlara doğru burada Aselsan'da bir hareket göreceğinizi düşünüyorum ben. Yani sonuçta yani dünya çapında baktığımızda şu an kaçıncı sırada? 30 mu 35. sırada mı ne? Yani savunma sanayi şirketi olarak. Ama tabii şu an fiyat pek şey yapmıyor. Bilanço desteklemiyor fiyatı ilginç bir şekilde. Ama tabii şeydir yani her şirkette bir şekilde değerini bulur. Aselsan bu şekilde. Yani daha böyle orta uzun vade baktığım bir senet Aselsan. Bugün demiştim Pegasus'ta bir hareket vardı ama şeye yansımadı, yüzde olarak yansımadı. Belki yarın hazırlıyorlardı. Yarın TAV'la birlikte Aselsan takip edilebilir. TAV'da şey var, para girişi var. TAV, Deutsche Bank, Citibank kaynaklı. TAV da takip edilebilir. Turkcell'de şöyle dün yayında söylemiştik. Telekom sorusu gelmişti. Turkcell'de hani daha böyle bir hazırlık var gibi demiştik. Emeklilik fonları, yatırım fonları, para girişi de var. Turkcell takip edilebilir. Türk Traktör burada fiyat biraz yukarıda ama Türk Traktör'de Citibank ve Deutsche Bank sürüklemeye devam ediyor hisseyi. Para girişi de var. Otokar bugün biraz hareketlendi. Otokar'da da aynı şekilde. Otokar'a baktığımızda yatırım fonları, emeklilik fonları, TEB son dönemde para girişi de şöyle görüyoruz zaten o para girişi desteğiyle fiyat buralara geldi. Yani yarın işte 378'ler falan aşılırsa belki 400'lere doğru bir hareket görebiliriz Otokar'da. Kiler Holding'de bir para girişi var ama fiyat daha böyle yukarı gitmeye başlamadı. 24.63'ler kırılırsa belki burada Kiler Holding'de de bir hareketlilik olabilir. Yani özetle bunlar var. Tabii ki bunlar değişiyor. Yani haftaya bu programı yapsak başka senetler de girmiş olabilir. Yani dönemsel olarak para girişi ve yabancı girişi olan hisse senetleri bunlar. Ama yine altını çizelim. Endeks hani biraz böyle artık şey yapmaya başladı. Yani zirvelere gelmeye başladı. Dikkatli, temkinli olmakta fayda var. Ama dediğim şey yani kredili pozisyonlar yani kaldıraçlı pozisyonlar için, yoksa anamalı taşıyanlar için zaten bu yükseliş de yani anamalı taşıyanlar için değerli. Yoksa öbür türlü gün içerisinde çok fazla şey yapmıyorlar. Para kazandırmıyorlar. Yani şöyle kabaca Bir şey daha söyleyeceğim. Şey mi, çok mu vakit aldım?
Yo yo, estağfurullah, buyurun.
Tamam. Şuradan RSI. Evet. Haftada şöyle gelirsek biraz hani böyle şeyler başladı, uyumsuzluklar başladı. Hani kayda değer mi? Evet, yani dikkatli olmakta fayda var. Genelde işte indikatör bu seviyelere geldiği zaman bir düzeltme vesaire oluyor endekste. Ama şey yani dediğim gibi yani çok böyle kaldıraçlı pozisyon, kredili pozisyon taşımıyorsanız çok şey değil, önemli değil.